240 metre genişliğindeki bir nehirde suya göre 5 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi bir yüzücü A noktasından suya giriyor. Yani şu. Ve B noktasından karşı kıyıya varıyor. Bu yüzücü B noktasından karşı kıyıya varıyormuş. O zaman demek ki burada akıntı hızı sola doğru olması gerekiyor ve tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Çünkü karşı kıyıya nereden çıkacağını nasıl buluyorduk? Suya göre hız vektörüne akıntı hızını ekliyorduk. Vektör olarak topluyorduk. Daha sonra o yere göre hız vektörünü buluyorduk. O yere göre hız vektörü nereyi gösterirse oradan karşı kıyıya çıkıyorduk. O zaman B noktasından çıkabilmesi için yere göre hız vektörü bu şekilde dikey yukarı doğru olması gerekiyor. O zaman akıntı hızı da tam olarak sola doğru ve bu şekilde olması gerekiyor. Böyle olursa yere göre hız vektörümüz şu olmuş olur ve buradan B noktasından karşı kıyıya çıkmış olur. Hemen aslında buna bakalım. Bakın şurası 37 derece ise şurası 53 derece yapar. Şurası zaten 90, dikey yatay 90. O zaman 90'ın karşısında 5 varsa bakın şu 5 şu yani hipotenüs olmuş oluyor. 5 varsa 53'ün karşısında 4 var. Şurası da 37 derece olacak. 37'nin karşısında da 3 olur. Bunun yere göre hızı 3 olur. Akıntı hızı da sola doğru 4 metre bölü saniye. Bunu hemen bulmuş olduk. Sonra B noktasından karşı kıyıya varıyor diyor. A noktasından suya göre 10 metre bölü saniye hızla suya giren bir yüzücü B noktasından kaç metre uzaklıkta karşı kıyıya çıkar? Şimdi burada yine yapıyoruz. Bileşenlerini ayıracağız. Bunun iki tane bileşeni var. Bir bileşenimiz bu şekilde yatay bileşen olacak. Buna Vx diyebiliriz. Bir de bu şekilde dikey hız bileşenimiz olacak. Buna da Vy diyelim. Öncelikli olarak bunları hesaplayalım. Vx eşittir. Açı yazan taraftaki bileşeni bulurken kosinüsle açı yazmayan taraftaki yani Vy'yi bulurken de sinüsle çarpıyoruz. O zaman burada 10 çarpı kosinüs 53. Yine bu değerleri soruda vermesi gerekiyordu. Kos 53 0,6. 10 ile bunu çarptığımız zaman 6 olacak. Sonra Vy'yi hesaplayalım. Vy'de de 10 çarpı sinüs 53 olacak. Sinüs 53'ümüz 0,8. 10 ile çarpınca bu da 8 olur. Ve hiç bu işlemlere gerek kalmadan da aslında yapabilirsiniz. Bu 3, 4, 5 üçgeni zaten. 53'ün karşısında. Şimdi hipotenüs 10 olduğu zaman 53'ün karşısında 8 olur. 37'nin karşısında da 6 olur. Burada zaten öyle olmuş. Fakat biz bunu bileşenlerine ayırarak yine yaptık. Vy'yi burada 8 olarak bulduk. Bunu da 6 olarak bulduk. Şimdi bakın burada karşı kıyıya çıkma süresini öncelikle bulacağız. Bu şekilde zamanı bulmuş oluyoruz. Karşı kıyıya çıkma süresi neydi? Sadece dikey hız bileşenine bağlıydı. O da 8. Yani 240 metre yolu saniyede 8 metre giderek 8 metre bölü saniye, saniyede 8 metre giderek alıyoruz. Yine klasik denklemimiz x eşittir v çarpı t'yi kullanacağım. 240 metre yol gideceğim. 8 metre bölü saniye hızla gidiyorum t sürede. Buradan da t eşittir 240 bölü 8 olur.
Buradan da 30 saniye olarak hesaplamış oluruz. Demek ki zaman 30 saniye. 30 saniye sonra karşı kıyıya çıkacak. Şimdi bunu bulduk. Peki yatay hız bileşeni nedir? Bakın 6 metre bölü saniye bunun suya göre hız vektörünün yatay bileşeni olmuş oldu. Bir de akıntı hızı vardı. O da sola doğru 4'tü. Ne yapıyorduk? Yere göre hız bulmamız gerekiyor. İkisini vektör olarak topluyoruz. Aynı yönlü vektörler olduğu için bundan büyüklerini toplarız. 6 bu, 4 de bu, 10. Yine aynı denklemi kullanacağım. Alacağı yol bu sefer x kadar olmuş olsun. Hızımız ne olmuş oldu? 10 oldu. Yani bunların ikisini topladık, 10 oldu. Kaç saniyede karşı kıyıya çıkıyordu? 30 saniyede. Bunu 30 ile çarptık. Bu da ne olur? 300 olmuş olur. 300 metre. Demek ki o zaman şu B noktasına 300 metre ileride çıkacak. Yani buna akıntı hızını şöyle ekledik. Daha sonra şu şekilde yere göre hızını bulduk. Bu yere göre hız vektörü nereye gösteriyorsa oradan karşı kıyıya çıkar. Şuradan karşı kıyıya çıkmış olsun. İşte buradaki şu mesafe burada 300 metre olmuş oldu. 12 metre genişliğindeki bir nehirde suya göre 5 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi bir yüzücü A noktasından suya giriyor. Şuradaki yüzücü A noktasından suya girdi. Bu suya göre hızı. Aynı anda karşı kıyıda B noktasının önünde bir yüzücü suya göre 4 metre bölü saniye hızla akıntı ile aynı yönde yüzmeye başlıyor. Başka bir yüzücü daha var. O da bu B noktasının önünden hemen akıntı ile aynı yönde yüzmeye başlıyor. A noktasından suya giren yüzücü karşı kıyıya çıktığında B noktasına uzaklığı x ise B noktasının önünden suya giren yüzücünün B noktasına uzaklığı kaç x'tir? Şimdi burada bunu hesaplamak için öncelikli olarak bunu hız bileşenlerine ayırıyoruz. Bunun bir yatay hız bileşeni olacak, bir de dikey hız bileşeni olacak. Bakın bunu pratik olarak bileşenlerine şöyle ayırabilirsiniz hemen. Eğer 53, 90, 37 üçgeni ise hipotenüs 5 olduğunda 53'ün karşısında 4 olur. 37'nin karşısında ise 3 olur. Yani bu 3, 4, 5 üçgendir. Bakın 53'ün karşısı şurası dikey, yani şurası. O zaman bu ne olacak? 4 olacak. 37 de diğer taraf olmuş oluyor. Burası da 3 olacak. Hemen pratik olarak böyle bulabilirsiniz. Veya buradaki yatay hız bileşenine Vx derseniz, dikey hız bileşenine Vy dersiniz. Buradan Vx'i hesaplamak istediğimiz zaman vektör çarpı açı olan tarafı kosinüsle, açı yazmayan taraftaki bileşeni bulurken sinüsle çarpıyoruz. Yani vektörümüz 5 çarpı kosinüs 53 diyeceğiz. Kos 53'ümüz 0,6. Bunu vermesi gerekiyor normal soruda. 5'e çarptığımız zaman bunu 3 olarak buluruz. Bakın zaten 3 olarak pratikten baştan bulmuştuk. Ve y'yi hesaplayacağımız zaman da bu sefer sinüsle çarpacağız. 5 çarpı sinüs 53 diyeceğiz. Sinüs 53 0,8. 5'e çarpınca bunu da 4 olarak buluruz. Zaten pratik olarak başlangıçta bunu bulmuştuk. Şimdi bu hız değerlerini bulduk. Şimdi öncelikli olarak bu karşı kıyıya kaç saniye sonra varacak? Onu hesaplayacağız. Bakın gençler, karşı kıyıya varma süresi sadece dikey hız bileşenine bağlıdır. Başka bir şey etkilemiyor. Yani akıntı hızı karşı kıyıya çıkma süresini etkilemeyecek. Yani 12 metre yolu 4 ile gidiyorsun. X eşittir V çarpı T denkleminden 12 metre yol gideceğim. Saniyede 4 metre gidiyorum. Çarpı T. Buradan da T eşittir 12 bölü 4. Buradan da 3 saniye olarak buluruz. Demek ki 3 saniye sonra karşı kıyıya çıkacaksın.
Şimdi karşı kıyıya çıktığındaki yatay mesafeye bakacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Akıntı hızıyla buradaki yüzücünün suya göre hız vektörünün yatay bileşeni. Bunların ikisini vektör olarak topluyoruz. Çünkü yatayda bu hızlarla hareket ediyor. Bu toplarken de vektörler zıt yönlüyse büyüklüğünü birbirine çıkartıyoruz. 3 bunun yatay hız bileşeni. 2 de akıntı hızı, zıt yönü çıkartıyorum. 3'ten 2'yi çıkarttım 1. Hangi yöne? Sola doğru. O zaman bu yöne doğru yere göre 1 metre bölü saniye hızla hareket ediyorsun aslında. Kaç saniye hareket ediyorsun? 3 saniye. Yine şu denklemde yerine yazdığımız zaman x eşittir v çarpı t denklemde yerine yazdığımız zaman 3 çarpı 1. Oradan da 3 metre olarak buluruz. Demek ki o zaman B noktasından 3 metre ileride, diyelim ki şuradan karşı kıyıya çıktığını düşün. 3 metre ileriden karşı kıyıya çıkmış oluyorsun. Şimdi diyor ki B noktasından itibaren çıktı bu mesafeye x demiş. Yani o zaman x neymiş burada? 3 metreymiş. Bunu hesapladık. Şimdi geldik buna. Bu ne yapıyor? Akıntıyla aynı yönde yüzüyor. Bu zaten paralel olarak yüzüyor. Direkt yere göre hızını bulacağız. Yine akıntı hızıyla bunun suya göre hızını vektör olarak topluyoruz. Aynı yönlü vektörler olduğu için büyüklüklerini toplayacağız. 4 bu, 2 de bu, 6. O zaman bu aslında yere göre 6 metre bölü saniye hızla hareket ediyor sağa doğru. Kaç saniye boyunca hareket edecek? Bu karşı kıyıya çıktığında diyor. O zaman demek ki 3 saniye sonra. O zaman aldığı yola x diyelim yine. Veyahut da x1 diyelim, diğer x'lerle karışmasın. V çarpı t denkleminden 6 ile gidiyorsun. 3 saniye boyunca ne yapar? 18 metre yapar. Ve 3 metre x ise 18 metre 6x olur. O zaman cevabımız 6x olacak. 10. sorumuz şekilde K, L, M yüzücülerinin suya göre N yüzücünün ise yere göre hız vektörleri verilmiştir. Bakın bu sorular gençler okurken çok dikkat edelim. Eğer yere göre hız verilmişse bunun içine akıntı hızı eklenmiş demektir. Çünkü biz yere göre hızı nasıl buluyoruz? Suya göre hız artı akıntı hızı. Bu şekilde yere göre hızı buluyoruz. Eğer soruda direkt yere göre hız verilmişse akıntı hızı eklenmiş demektir. Tekrardan buna akıntı hızını eklemiyorsunuz. Sonra K yüzücüsü T sürede A noktasından karşı kıyıya çıkıyor. Buna göre L, M ve N yüzücülerinin karşı kıyıya çıkma sürelerini karşılaştırınız. Şimdi karşı kıyıya çıkma sürelerinde akıntı hızı zaten etkilemiyordu. O yüzden hemen dikey hız bileşenlerine bakacağız. O zaman bu vektörleri bileşenlerine ayıracağım. M vektörünü bileşenlerine ayırdığım zaman bakın dikey hız bileşeni şu şekilde olacak. 3 birim yukarı doğru, 1 birim sağa doğru. Yatay bizi ilgilendirmiyor fakat bileşeni ayırmış olduk. L zaten burada y ekseni üzerinde. Bunu bileşene ayıramayız. 2 birim yukarıya doğru. K'yı bileşenine ayırdığımız zaman yine aynı N'de olduğu gibi 3 birim yukarıya, 1 birim sağa doğru olmuş olacak. Yatay hız bileşeni. M'yi ayırdığımız zamansa şurada olmuş olacak. 1 birim yukarıya doğru, 1 birim de sağa doğru olmuş olacak. Bileşen ayırırken ne yapıyoruz? Vektörün uç noktasından hangi eksendeki bileşeni bulmak istiyorsak oraya dik olarak iniyoruz. X eksendeki bulacağımız zaman x eksenine dik iniyoruz. Y eksendeki bileşeni bulacağımız zaman y eksenine doğru dik iniyoruz. Sonra başlangıçtan o ekseni kestiği noktaya doğru çizdiğimiz vektör burada bileşen olmuş oluyor. Bu şekilde bileşenlerini ayırmış olduk. O zaman bunun dikey bileşeni kaç birim? 3 birim.
Bunun dikey bileşeni kaç birim? 3 birim. Şunun dikey bileşeni zaten kendisi 2 birim. M'nin dikey bileşeni de 1 birim. Bunu bulduk. Şimdi bakın alacakları yollar belli. Yani nehrin genişliği hepsi için aynı. Şimdi x eşittir v çarpı t denklemine göre alacakları yollar aynıysa o zaman hızla zaman ters orantılı. Yani dikey bileşeni hangisinin daha fazlaysa o daha kısa sürede karşı kıyıya çıkacak. Hangisi azsa o daha uzun sürede karşı kıyıya çıkacak. Çünkü o daha yavaş gidiyor. En yavaş giden yani dikey bileşeni en küçük olan M. O zaman burada TM en büyük oldu zaman olarak. Sonra L, o zaman TL diyoruz. N ile K'nınki zaten birbirine eşit. İkisi de 3 olduğuna göre aynı sürede karşı kıyıya çıkacak. O zaman TN eşittir TK diyoruz. Zamanları bu şekilde sıralarız, karşılaştırırız. B seçeneğinde yüzücülerin karşı kıyıya çıktıkları yerlerin A noktasına uzaklıklarını karşılaştırınız diyor. Şimdi bunun için öncelikli olarak akıntı hızını bulmamız gerekiyor. Bize diyor ki K yüzücüsü T sürede A noktasından karşı kıyıya çıkıyormuş. K yüzücüsü. O zaman akıntı ne olması lazım? Sola doğru bir birim olması lazım. V akıntı. Niçin? Çünkü biz suya göre hız vektörüne akıntı hızını vektör olarak eklediğimizde, yani topladığımızda yere göre hızı buluyorduk ve o yere göre hız nereye gösteriyorsa oradan karşı kıyıya çıkıyorduk. O zaman akıntı sola doğru bir birim olursa buna bunu eklediğimde ne yapacak? Karşıya bu şekilde direkt A noktasından çıkmış olacak. Akıntı hızı sola doğru bir birim, bunu bulduk. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Şimdi sırayla bakalım. Öncelikle N'den başlayalım. Bakın N yüzücüsünün neydi? Yere göre hızını vermişti. Buna akıntı hızını eklemiyorduk. Akıntı hızını eklemediğimiz için direkt bunu vektörü devam ettiriyoruz. Nereye gösteriyorsa oradan karşı kıyıya çıkar. 1 sola 3 yukarı. 1 sola 3 yukarı. O zaman şuraya gelecek. Demek ki o zaman bu karşı kıyıya şu noktadan çıkacak. Şimdi A noktasına olan uzaklıklarını karşılaştırın diyor. A noktasına olan uzaklığı 2 birim. Buna 2x diyebiliriz. 2x dedik. Sonra devam edelim. L'ye bakalım. Buna akıntı hızını ekleyeceğiz. Çünkü geri kalanların hepsini suya göre hızını vermiş. Bunların yere göre hızını bulmak için akıntı hızlarını ekleyeceğiz. Akıntı hızını sola doğru bir birim bulmuştuk. Bunu eklediğimiz zaman şöyle olacak. Ucuca ekledim. Bileşke vektör burada ne olur? Şu olur. İşte bu L'nin yere göre hızı olmuş oldu. Bu nereye gösteriyorsa oradan karşı kıyıya çıkacak. Bir birim sola 2 yukarı. 1 sola 2 yukarı şuradan. 1 sola 2 yukarı buradan. O zaman bunu devam ettirdiğim zaman şu şekilde buradan karşı kıyıya çıkmış olacak. A'ya olan uzaklığı ne kadar? 3x. O zaman demek ki şuradan şöyle alalım. L de 3x kadar uzaklıktan çıkmış olacak. K'yı zaten sonra kendisi vermişti. Direkt A noktasından karşı kıyıya çıkıyor. Dolayısıyla bunun uzaklığı 0 olmuş oldu. Geldik M'ye. Akıntı hızını ekliyorum. Bir birim sola doğru. Bakın bunda yine bileşke tam dikey yukarıyı göstermiş oldu. O zaman bu da A noktasından yine çıkacak. Yani M'nin de A noktasına olan uzaklığı 0 olmuş oldu. Çünkü A'dan karşı kıyıya çıkacak. O zaman XL büyüktür XN, çünkü o 2x olmuş oldu. Bunlar zaten 0 olduğu için birbirlerine eşit olmuş oluyor. Ve onlar daha küçük olmuş oluyor. Yani XK eşittir XM olmuş olur.
11. sorumuz A noktasında bulunan iki yüzücü nehre dik olarak karşı kıyıya doğru yüzdüklerinde birinci yüzücü B noktasından ikinci yüzücü C noktasından karşı kıyıya çıkıyor. Yüzücülerin suya göre hızlarının büyüklükleri oranı kaçtır? Şimdi buradan ikisi de bakın dik olarak nehre dik olarak suya giriyor. Yani ikisi de A noktasından suya bu şekilde dik olarak giriyor. Bir tanesinin hızı VB olmuş olsun. Diğerinin hızı da VC olmuş olsun. Şimdi burası bir göl olmuş olsaydı, yani hiç akıntı olmasaydı bunlar nereden karşı kıyıya çıkacaklardı? Şu noktadan karşı kıyıya çıkacaklardı. O zaman bunlara yatayda yol aldıran, yani yatayda sürükleyen kim? Akıntı. O zaman şu yolları sadece akıntı hızıyla almış oluyorlar. Yani bu hızların bir etkisi yok. Çünkü eğer göl olsaydı direkt buradan çıkacaklardı. Yatayda ilerlemelerin sebebi akıntı. O zaman yatayda aldıkları yollar neye bağlamış? Sadece akıntı hızına bağlamış. Akıntı hızı hepsi için aynı. Akıntı hızı diyelim ki bu tarafa doğru, zaten sağa doğru olması gerekir. VA diyelim. Hepsi için aynı olacak. O zaman x eşittir v çarpı t denklemine göre birincisi nereden karşı kıyıya çıkmış? B'den karşı kıyıya çıkmış. B'den karşı kıyıya çıkan x kadar yol almış. Hangi hızla? Diyelim ki bu akıntı hızı v kadar olsun. V çarpı t sürede olsun. Bunu yazdık. O zaman diğer yüzücü aynı hızla 3x kadar yolu 3t sürede alır. Yani diğeri 3x kadar yol alacak. Bakın C noktasından karşı kıyıya çıkıyor. Yatay hızlara bakıyorum. Aynı hızla gidiyor çünkü sadece akıntı hızı etkili demiştik. Yatayda aldığı yolda burada. V çarpı o zaman burası ne olacak? 3t kadar olması lazım. Yani x kadar yolu V hızıyla t sürede alıyorsan 3x kadar yolu o zaman 3t sürede alırsın. Aynı hızda 3t sürede alırsın. Zamanları bulduk. O zaman demek ki B karşı kıyıya t sürede ulaşırken C karşı kıyıya 3t sürede ulaşıyormuş. Aynı yolu gidiyorlar. Aynı yolu gittiklerine göre o zaman bu t sürede ulaşırken bu 3t sürede ulaşıyorsa, yani daha uzun sürede ulaşıyorsa o zaman burada C'nin hızı eğer V kadarsa B'nin hızı 3V kadar olması gerekir. Niçin? Çünkü aynı yolları alacaksın. X eşittir V çarpı T'den. İkisinin de hızla zamanların çarpımı aynı olması gerekiyor. O zaman burası 3T zaman V hız olursa 3VT olur. Bunda 3VT olabilmesi için hızının 3V olması lazım. Veyahut da tersten düşünün. Bu 3 katı daha uzun sürede karşı kıyıya çıkıyor. Bu V hızıyla gidiyorsa o zaman o 3 katı daha kısa sürede karşı kıyıya çıkması için ondan 3 kat daha hızlı olması gerekiyor. Buradan da hızlarını bulmuş olduk. Oranımız peki ne olmuş olur buradan? VB bölü VC diyor. VB'yi kaç olarak bulduk? 3V. Diğerini de V olarak bulduk. Oranımız da 3 olmuş olur. 12. sorumuz şekilde KLM yüzücülerinin suya göre hız vektörleri ve nehrin hızı veriliyor. Yüzücüler aynı anda harekete başlarlarsa hangileri karşılaşır? Şimdi akıntı hızımız sağa doğru bir birim. Bunların suya göre hızlarını vermiş. Yere göre hızlarını bulalım bunların. Ne yapıyoruz? Suya göre hıza akıntı hızını vektör olarak ekliyoruz. Bunun başlangıcını bunun bitişine getirdim. Bu şekilde. O zaman M'nin yere göre hızı bu şekilde. Yani VM diyelim buna. 2 birim aşağı doğru olarak bulduk. K'ya ekleyelim aynı şekilde. Sağa doğru yine bir birim akıntı hızını ekledik. Buradaki bileşke vektör bu şekilde olacak. Demek ki o zaman K'nın da yere göre hızı bu şekilde oldu.
Sonra aynısını L'ye ekleyelim. Yine akıntı hızımız sağa doğru 1 birim. Bu iki vektörün toplamı da bu şekilde olmuş olacak. Buna da VL diyelim. Yere göre hızını bunu da bulmuş olduk. Şimdi 3 vektöründe, 3 yüzücünün de yere göre hızlarını bulduk. Şimdi bakın bunları ilerletiyoruz. Eşit miktarda ilerletmemiz lazım karşılaşmayı hesaplamak için. Şimdi eşit miktarda ilerlettiğimiz zaman bakın bunların ikisinin hızlarının büyüklükleri aynı. İkisi de 2 birim. O zaman bu yukarıdaki M bir birim aşağı doğru geldiği zaman bu da bir birim yukarı doğru gitmiş olacak. O zaman ne olmuş olacak? Şu noktada karşılaşmış olacaklar. Kim karşılaşacak bu noktada? K ile K ve M karşılaşmış olacak. Şu noktada karşılaşır. Sonra devam edelim. Aynı şekilde ilerleteceğiz. Bakın bu K ile L'ye bakalım. Şimdi bu tam olarak bu şekilde iki köşegen gittiği zaman, yani kendi hız vektörü kadar gittiği zaman bu da kendi hız vektörü kadar gidecek. İki köşegen gittiğin zaman nereye gelirsin? Tam şu noktaya gelirsin. Bu da kendi hız vektörü kadar o zaman gidecek. Bu da 2 birim yukarı doğru olduğu için 2 birim yukarı doğru gider. Bu noktaya gelir. O zaman bu noktada da K ve L karşılaşmış olur. Bakın kendi hız vektörleri kadar bunları birer adım attırmış olduk. Peki M ile L karşılaşabilir mi? Hayır, karşılaşamaz. Bakın bu hız vektörü aşağı doğru 2 birim. Bu kendi hız vektörü kadar, yani 2 birim aşağı doğru kaydığında şuraya gelmiş olacak. Bu o anda nereye gelmiş oluyor? Kendi hız vektörü kadar, yani iki köşegen kadar kaydırıp buraya gelmiş oluyor. Yani L ile K şu noktaya geldiğinde M şu noktaya gelmiş oluyor. Dolayısıyla L ile M karşılaşamamış oluyorlar. Burada karşılaşanlar K ve L, K ve M karşılaşmış oluyor. Evet gençler, bir sonraki dersimizde Newton hareket yasaları ile alakalı soru çözümleriyle konularımıza, derslerimize devam edeceğiz. Bu konularla alakalı konu eksiği olan arkadaşlarımız konu anlattığım videolarından konu eksiklerini tamamlayabilirler. Biliyorsunuz bunlar soru çözüm videoları olduğu için çok fazla ayrıntıya girmiyoruz. Yine de böyle üstünkörü de anlatıp da geçmiyorum. O yüzden konu eksiği olan kişilerin öncelikli olarak konu anlatım videolarını izlemelerini tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.